Aydın'da yaşanan ve bir öğrencinin hayatını kaybettiği kaza Yozgat'ta da büyük üzüntüye neden oldu. Söz konusu kazanın ardından Yozgat'ta vatandaşlar arasında endişe oluşmaya başladı. Asansör güvenliği konusunda endişelenen Yozgatlı vatandaşlar, asansör güvenliğine dair endişelerini dile getirdi. Yozgat'ta vatandaşlara, asansör kullanırken endişe duyuyor musunuz? Evinizde asansör var mı? Asansörünüzün güvenli olduğuna emin misiniz? Asansör etiketine güveniyor musunuz? Sorusunu yönelttik. Yozgatlı vatandaştan aldığımız yanıtlar, asansör güvenliği konusunda ciddi bir bilinç eksikliği olduğunu gösteriyor. Vatandaşların büyük bir kısmı, asansörlerin düzenli olarak kontrol edilip edilmediğinden, güvenlik standartlarına uyup uymadıklarından emin değil. Asansör etiketlerinin güvenilirliği konusunda ise farklı görüşler var. Kimisi etiketlere güvendiğini ifade ederken, kimisi de bu etiketlerin sadece bir formalite olduğunu ve asansörün gerçek durumunu yansıtmadığını düşünüyor.
Evet, eviniz asansörlü mü?
Evet.
Peki asansörün güvenliğinden emin misiniz?
Vallahi bilmiyorum ki onu. Güvenli mi güvenli değil mi? E, bina yeni, asansör de yeni taktılar.
Peki asansör etiketine güveniyor musunuz?
Bilmiyorum ki, onu da bilmiyorum.
Evet, eviniz asansörlü mü?
Asansörlü evim.
Peki eviniz asansörün güvenliğine ne kadar eminsiniz?
Hiç emin değilim.
Hiç emin değilsiniz.
Sıfır ev aldım. Yani anahtarını kendim açıp girdim. Böyle bir evin asansörü bozuk olur mu ya? Sıfır ev alıyorsun, asansöründen yukarı çıkamıyorsun ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Peki etiketine güveniyor musunuz asansör?
Ya etiket bir şey değil ki. Yani insan insan olacak. Yaptığı işi sağlam yapacak. Bu benim işim diyecek. Senin etiketin A olsa B olsa ne fark eder ki? Yani bu iş senin işinse işini sağlam yapacaksın. Niye? Benim can güvenliğim sana emanet. Nihayetinde bu asansöre beş kişilik, sekiz kişilik, on kişilik yazı yazıyorsun sen buraya. Yani neye istinaden yazıyorsun bunu kardeşim? İşini sağlam yapmıyorsun. Yani üç, iki buçuk üç sene oldu evimi alalı. Daha hala asansör problemi yaşıyoruz, biliyor musunuz?
Eviniz asansörlü mü?
Evet, asansörlü.
Peki asansörün güvenliğinden emin misiniz?
Valla kontrollerini yaptırdık. Güvenlik sertifikasını da aldık. Eminiz, şu anda öyle kullanıyoruz. Ama tabii teknik sorunlar neler çıkartır onları da bilmiyoruz.
Peki asansör etiketine ne kadar güveniyorsunuz?
Valla güvenmek zorundayız. Ne kadar şimdi ona oran veremem ama yani sonuçta Mühendisler Odası'nın vermiş olduğu bir etiket var. Kontrolü yapıldı. Ona göre standartlara uygun diyerek verildi. E güvenmek zorundayız. Yapacak başka bir şeyimiz de yok.
Asansörlü mü?
Asansörlü.
Peki asansörün güvenliğinden ne kadar eminsiniz?
Pek emin değilim.
Neden emin değilsin?
Kilitlenip kalıyor.
Dönüp kalıyor.
Evet. İçeriden de bazen telefon da çekmiyor, biliyor musun?
Yani asansör içine çekmiyor.
Çekmiyor.
Genelde öyle oluyor.
Evet.
Peki asansörün etiketinden ne kadar eminsiniz?
Onunla pek bir şey kalmadım ya.
Hani bir etiket veriyorlar ya.
He he. Yani emin misin diyorsunuz değil mi? Emin. Tabii ki eminim ya. Ama telefon açmıyor ki bazen de. Yetişemiyor adam.
E, eviniz asansörlü mü?
Evet.
Peki asansörün güvenliğinden ne kadar eminsiniz?
Ee, aylık bakımlarını sürekli yaptırıyoruz. O yüzden eminiz.
Peki etiketine ne kadar güveniyorsunuz?
Çünkü yüklenici firma taktığı için o etiketi, dolayısıyla güvenmek zorundayız. Başka türlü güvenemeyiz yani.
Evet. Eviniz asansörlü mü?
Evet.
Peki asansörün güvenli olduğuna ne kadar eminsiniz?
Bakımlar yapılıyor.
Bakımlar yapılıyor.
Bakımlar her sene yapılıyor.
Her sene yapılıyor.
Şey, ruhsat alıyorlar.
Peki etiketine ne kadar güveniyorsunuz?
Etiketini belediye ne kadar güvenli o kadar güvenli işte. Belediye veriyor. Ne kadar dürüst yapıyorsa o kadar güveniyor.
Asansörlü mü?
Asansörlü.
Asansöre ne kadar güveniyorsunuz evinize?
Vallahi ben Ankara'da çocuklar oturuyor benim evde. Bilmiyorum kaç lira oturuyor. Veriyor.
Asansör güvenli.
He.
Peki asansöre verilen etikete ne kadar eminsiniz?
Hiç de emin değilik de öylesine o gidiyor.
Yani,
He.
yani güvenmiyor musunuz?
Gü- güvenmiyor. Ne güvenecek? Esat'tan alel usulü yaptırdılar.
Eviniz asansörlü mü?
Evet, asansörlü.
Peki asansörün güvenliğinden ne kadar eminsiniz?
Emin değilim, bilmiyorum yani.
Emin değilsiniz.
Emin değiliz yani. Sessiz sessiz çık- inip çıkıyoruz ama sağlam mı değil mi bilmiyoruz tabii.
Peki asansörün etiketine ne kadar güveniyorsunuz? Emin misiniz?
Bilmiyorum, etiket şu anda mavi ama bilmiyorum yani. Güven, sadece mavi olduğunu biliyoruz.
Sade mavi olduğunu biliyorsunuz.
Başka bilmiyoruz yani ne kadar güvenli yani.
Eviniz asansörlü mü?
Evet, asansörlü.
Peki e, asansörün güvenliğinden emin misiniz?
Valla hiç değiliz. Son yaşanan olaylardan sonra hiç emin değiliz yani.
Değilsiniz.
En, en son K Y K yurdunda bir olay yaşanmış herhalde. Onun üzerine yani tamamen güvenimizi kaybettik.
Peki asansörün etiketinden emin misiniz?
Valla etiketlerin hani e, yapıştırıyorlar ama tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğimiz için, e, bu konuda duyarsız kaldığımız için hiçbir fikrim yok.
Güvenli.
Eviniz asansörlü mü?
Evimiz asansörlü.
Peki asansörün güvenliğinden ne kadar eminsiniz?
Valla aşağı yukarı yirmi senedir asansörümüz var. Daha da fazla.
Evet.
Hiçbir şeyini görmedik yani. Var şimdi güven, yalan, güvenli. Niye güven olmasa arıza verir çok.
Peki etiketinden ne kadar eminsiniz?
Buyur.
Asansörle verilen etiketten ne kadar eminsiniz?
Onu bilmiyorum, okumadım.
Yani etiket ver- veriyorlar ya.
Ha veriyorlar da bilmiyorum, okumadım. Ben bazı burada duruyorum, bazı burada durmuyorum.
Bilmiyorsun yani. Yani sadece asansörle iniyor çıkıyor.
İniyorum çıkıyorum. <laughs> Sadece inip çıkıyorum.
Eviniz asansörlü mü?
Evet abiciğim.
Peki asansörün güvenliğinden ne kadar eminsiniz?
Vallahi bilemiyor ki hemşerim. Biniyor iniyor işte arada bir arıza oluyor. Ondan sonra çağırıyor. Yapıyorlar. E, Sıkıntı, sıkıntı yok şu anda. Sıkıntı yok şu anda.
Peki as- asansöre verilen etikete nasıl güveniyor musunuz?
Etikete neye güveneceksin ki? Malzeme tam iyi yapılmadığından dolayı ne bileceğim.
Hani etiket yapıştırıyorlar ya, mavi etiket.
E, evet yapıştırıyorlar. Etikete nasıl güveneceksin ki? İşçiliğin göremiyorsun, etmiyorsun. Nasıl güveneceksin?
Asansörlü mü?
Değil. Asansör yok oturduğum evde. Ama asansörlü evde oturdum.
Yani oturdunuz. Peki asansör e, sizce ne kadar güvenli?
Ne kadar güvenli? Vallahi katına bağlı. Ona bağlı ve bakımı yapıldığı sürece de kesinlikle bir sakıncası yok. Asansörsüz evi hiç tercih etmem.
Peki asansöre verilen etiket emin misiniz? Ne kadar güvenli?
Etiket derken?
Yani etiket yapıştırıyorlar ya asansöre güvenli.
Ha.
Güvenli etiket.
İşte diyorum ya, eğer bakımı yapılıyorsa her ay ve kontrollü rutinli bir şekilde o konuda hiçbir sıkıntısı olmaz. Ama yapılmıyorsa tabii ki insanlardan parası kesiliyor, bakım parası kesiliyor. Onlar oluyor.
Asansörlü mü?
Evet.
Peki asansörün güvenliğinden ne kadar eminsiniz?
Devam bakımları yapılıyor.
Devamlı. Yani bakımlar yapıldığı müddetçe güvenli diyorsunuz.
Güvenli, güvenli. Tabii, güvenli.
Peki asansöre verilen etiketten emin misiniz? Güvenilir mi?
Güvenilir ya.
Güvenli.
Tabii. Asansörün en büyük şeyi eşya taşıtırmayacaksın. Fazla yor, yor, yormayacaksın. Başka bir sorun yok.
Eviniz asansörlü mü?
Evet.
Peki asansör ne kadar güvenli? Güvenliğinden emin misiniz?
E, bizim asansörler güvenli biraz.
Güvenli.
Evet.
Peki etiket, e, etiketinden emin misin? Etiket hani veriyorlar ya.
Et, anlamadım onu.
Hani etiket veriyorlar ya asansöre. Ondan ne kadar güvenli? Emin misiniz?
Onu bilemiyorum. Mesleğin dışı olduğu için bilemiyorum.
Yani asansörlere yapıştırıyor böyle etiket.
He. Yapıştırıyorlar tamam.
Ne kadar güvenli?
Vallahi bir şey diyemem şimdi. Ne kadar güvenli mesela nihayet bir teknoloji. Bir bakarsın çok olur, bir bakarsın az olur. Onun için bir şey diyemem yani.